Şâbân-ı Şerîf ayının fazileti ve önemi. Şâbân-ı şerîf ayı, İslam dininde büyük bir öneme sahip olan mübarek aylardan biridir. Bu ay, rahmet ve bereket kapılarının açıldığı, günahların bağışlandığı ve hayırların çoğaldığı bir zaman dilimidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Şâbân ayına ayrı bir önem vermiş ve bu ayda yapılan ibadetlerin değerine dikkat çekmiştir. Hazreti Âişe radıyallahu anh validemizden rivayet edildiği üzere, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Şâbân ayında diğer aylara nazaran daha fazla nafile oruç tutmuş ve bu durumu şöyle açıklamıştır: "Şâbân öyle bir aydır ki sene içinde vefat edeceklerin isimleri bu ayda ölüm meleğine verilir. Ben de ismimin oruçlu iken yazılıp verilmesini severim." Bu hadisi şerif, Şâbân ayının manevi derinliğini ve ibadetle geçirilmesinin önemini açıkça göstermektedir. Bir diğer hadisi şerifte ise Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: "Receb-i Şerif, Allahü Teala'nın ayı, Şâbân-ı Şerif benim ayım, Ramazan-ı Şerif ümmetimin ayıdır. Şâbân-ı Şerif günahlara keffaret olan aydır, Ramazan-ı Şerif ise günahları temizleyen aydır." Bu ifade, Şâbân ayının Ramazan'a bir hazırlık dönemi olduğunu ve müminlere tevbe ederek temizlenme fırsatı sunduğunu vurgulamaktadır. Şâbân-ı Şerîf ayında müminlerin gaflete düşmemesi, geçmişte işledikleri günahlardan dolayı tevbe ederek arınmaları ve yaklaşan Ramazan-ı Şerîf ayına manevi olarak hazırlanmaları gereklidir. Bu ayda bolca ibadet etmek, sadaka vermek, Kur'an-ı Kerim okumak ve Resulullah Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem çokça salavat getirmek tavsiye edilmektedir. Zira bu ay Peygamber Efendimizin ayı olarak anılmıştır ve ona salavat getirmek Allah'ın rahmetine yaklaşmanın önemli bir vesilesidir. Müslümanlar için dünya hayatı sınırlıdır ve her anın kıymeti bilinmelidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünya hayatını 3 güne benzetmiş ve şöyle buyurmuştur: "Biri dündür, geçmiştir, ibret alınacak gündür. Diğeri bugündür, amel etme günüdür. Ganimet bilip değerlendirilmelidir. Diğeri de yarındır ki bu bir ümittir. Yarına çıkıp çıkamayacağını bilemezsin." Aynı şekilde ayların da kıymetini bilmek gerekir.
Receb-i Şerif geçmiş, Ramazan-ı Şerif ise henüz gelmemiştir. Bu sebeple içinde bulunduğumuz Şâbân-ı Şerîf ayını ibadetle geçirmek bir fırsattır. Sonuç olarak Şâbân-ı Şerîf ayı Allah'ın rahmetine yaklaşmak ve manevi arınma için eşsiz bir zaman dilimidir. Müminler bu ayın kıymetini bilmeli, ibadetlerini artırmalı ve Ramazan'a hazırlık yapmalıdır. Unutulmamalıdır ki her an bir fırsat ve her ibadet bir kazançtır.